Merhaba hanımlar, Tığ Oyalarım elli dokuz YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere şu şekilde alt sırasına tek sıralı, üstünü de şöyle kopartıp yakarak yaptığımız çok şık, çok güzel duran bir model anlatmaya çalışacağım. Şu alt kısmı yaparak başlayalım yine her zamanki gibi. Ee, ben şöyle bir ilmeğimi alayım öncelikle. Evet hanımlar, şimdi burada ipimizi tığ battısına sabitleyelim öncelikle. Şimdi bakın, tığ battısına ipimizi sabitledik. bir, iki, üç, dört zincir çektik. Tığımıza iki kere doladık. Bir tane bıraktık. İkinci tığ battısına girdik. İlmeklerimizi bir, iki, iki, iki şeklinde aldık. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Trabzanımın altından kapattım. Bunu bir zincir olarak, sık iğne olarak kabul ediyorum. iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptım. Altıncıyı da aynı tığ battımın içine kapattım. Şu aradaki çimenlerimizi yapmış olduk. Şimdi şu çiçeğimizi yapacağımız büyük dalımızı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş tane çektik. Bakın burada dört çekmiştim. Çiçeğimizi yapacağımız dalı yaparken beş çektim. üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıma girdim. Önce bir, daha sonra ikişerli şekilde ilmeklerimi çıkardım. Evet. Şimdi burada bir, iki, üç zincirimi çektim. Kapattım. Bunu bir sık iğne kabul ettim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çektim. Geriye döndüm. Şu üç zincirle oluşturduğum tepe noktama girdim. Bu zincirimi burada kapattım. Tekrar üç zincir çektim, döndüm. Şimdi bu zincirimi de yine aynı şekilde yedi tane sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnemi yaptım. Şimdi tekrar yedi zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi zincirimi çektim. Geriye döndüm. Aynı şekilde şu üç zincirle oluşturduğum noktadan kapattım. Zincirimi kapattım. Bakın geri dönmedim. Şimdi burada bir sekiz zincir daha çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. sekiz zincirimi çektim. Aynı dibinden, zincirimin dibinden Şöyle kapatıp şöyle bir yuvarlak halka oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir döndüm. Şimdi bakın şu yaptığımız yuvarlağın içine bu beş zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir yaptım. Aynı yuvarlağımın içine tekrar kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir yaptım. Kapattım. Bu şekilde beş zincir çekip kapatıp yedi tane küçük küçük yuva oluşturuyoruz burada. bir, iki, üç, dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciyi de yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, kapattım. Altıncı yuvayı oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yedinci yuvamı da oluşturdum. Yine bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Şimdi burada şu zincirimin içine sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. bir, iki, üçüncü tığ battıma girdim. beş zincirimi kapattım. Şimdi tekrar şu küçük çimenlerimizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığıma iki kere doladım. Bir tane atladım. İkinci tığ battıya girdim. Önce bir, daha sonra ikişerli şekilde ilmeklerimi çıkardım. dört zincirimi çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptım. Aynı tığ battımın içinden tekrar sabitleyip altıncı sık iğnemi de tığ battımın içine yapmış oldum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kere doladım. Bir boşluk yaptım. İkinci tığ battısına girdim. bir, iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. Kapattım. Zincir kapattım. Sık iğnemi bir olarak saydım. iki, üç, dört, beşinciyi de yaptım. Aynı sık e, tığ battımın içinden aynı tığ battımın içinden bir tane daha yaptım. Ara çimenlerimi de bu şekilde yaptım hanımlar. Şimdi şuraya şu şekilde renkli çiçeklerimizi yapalım.
Şimdi hanımlar renkli ipimi aldım. Ters döndüm. Tersini döndürdüm oyamın, örneğimin. Şöyle tığıma iki kere doladım ipimi. Şöyle tuttum. İlk beş zincirli oluşturduğum yuvamın içinden girdim. Önce bir, daha sonra ikişerli şekilde ilmeklerimi aldım. Son iki ilmeğimi bıraktım yalnız burada. Tekrar iki kere doladım. Aynı yuvamın içine girdim. Önce bir, daha sonra iki, iki aldım. Tığımda üç tane ilmeğim kaldı. Bu üç ilmeğimi de birlikte aldım. Şimdi şu öbüründe daha net anlaşılacak. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Tığıma iki kere doladım. Bakın şu diğer yuvama girdim. Önce bir ilmek, daha sonra iki ilmek, daha sonra iki ilmek aldım. Tığımda iki tane ilmeğim kaldı. İki ilmeğim durdu orada. İki kere tekrar doladım tığıma. Aynı yuvaya girdim. Bir ilmek, iki ilmek, iki ilmek aldım. Tığımda üç tane ilmek oluştu. Bu üç ilmeği de birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Tığımı iki kere doluyorum. Şimdi yanındaki yuvaya girdim. Önce bir, daha sonra iki, daha sonra iki. Tığımda iki tane bakın gördüğünüz gibi ilmeğim kaldı. Bunun üzerine iki kere daha doladım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, daha sonra iki, daha sonra iki. Tığımda üç tane ilmeğim kaldı. Bu üç ilmeğimi de bir aldım. Aralarda da beş tane zincir çekiyorum. İki kere doluyorum. Yuvaya girdim. bir, iki, iki aldım. iki tanem kaldı. Üzerine iki kere daha doluyorum. bir, iki, iki kere de çıktım. Tığımda üç tane ilmeğim kalacak. Bu üç ilmeği de bir seferde alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. iki kere doladım. Yanındaki yuvaya girdim. bir, iki, iki. Tekrar iki kere doluyorum. bir, iki, iki kere de çıktım. üç ilmeğimi de bir seferde çıkardım. Bu şekilde aralarda da beşer zincir çekerek diğer yuvalarımızı da dolduracağız. Bu şekilde yapıyorum. Şöyle tek seferde çıkarttım. Aralarda da beşer tane zincir çektim.
beş zincir çektim arada. iki kere doladım. Son yuvamızı da yapıyorum. Daha sonra geri dönüp üzerlerine devam edeceğiz. Bir zincir çektim. Şimdi ön yüzümüzü döndük. Modelin düz yüzünü döndüm. Şöyle bir sık iğne yaptım. Yuvamın içine girdim. iki zincir çekiyorum. Kapatıyorum. iki zincir çekiyorum. Kapatıyorum. üç oldu. Bu şekilde beş tane pırpır yapacağım. üç oldu. dört ve beşinciyi de yaptım. beş tane iki zincir çekip kapatıyorum. Şimdi yanındaki sık iğne ile şöyle yandaki beş zincirli yere girdim. iki zincir çektim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. Hemen sık iğne ile yan tarafa geçtim. iki zincir çektim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın hemen sık iğne ile geçiyorum yan tarafa. Evet, böyle iki zincir çekip kapatarak beşer tane küçük küçük pırpırlar yapıyorum. Ve son boşluğumda doldum. En son bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum. Evet, işte modelimiz bu şekilde oldu. Çok şık, çok güzel durdu bence. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Ben şöyle üç renk olarak tercih ettim. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.